Evet kızım, oyuncaklarını topla, evi temizleyelim. Temizliği tamamladıktan sonra dışarı çıkmamız gerekiyor. Komşulardan Christmas davet mektupları gelmeye başladı bize. Çok tatlılar. Dedim ki bugün online sipariş verip dışarı çıkmayayım, temizlik yaparım. 70 pound'a yakın order girdim. Baktım 10 pound'a yakın ücretler çıktı. Yok poşet ücreti, teslimat ücreti vesaire. Evet, eve getirmek, taşımak çok zor. Bebek arabasının altına dolduruyorum. O çok zorluyor beni. Şu anda kızımın suyu yok. 5 litrelik su, süt vesaire ağır olacak ürünler zorlayacak beni bugün ama önemli değil. Ya benim cimri olmamla alakalı bir durum da değil aslında. Ben 10 pound'a kızıma süt alacağım mesela 10 tane. 3 numara bebek sütleri oluyor ya onlardan. Burası tamam, mutfağa hızlıca geçeceğim. Sabah çocuğa menemen yaptım, katliam çıktı fırında. Böyle öncesi sonrası yapınca çok keyifli oluyor. O değil, sabahtan beri kafamda garip bir şarkı dolaşıyor. Sözlerini tam bilmesem. Var ya, hele Meryem Meryem, saçlar kınalı Meryem, gözler sürmeli Meryem diye bir türkü var ya. Meryem çık aklımdan lütfen. Şunu yanıma alayım, alışveriş yaparken içine poşete koyarım bir şeyler. Makineye bulaşıkları da dizeyim. Şimdi otobüsün kalkmasına nereden baksanız yarım saatten fazla var. Ben bir tane kahve içerim. O arada da bahçeyi yıkamam lazım haşır haşır. Şuradaki koyuluğun gitmesi lazım yerde. Bir de kovayı yıkayacağım iç dış bahçede. Bir kızım izin verirse. Anneciğim bekle. Çocuğun botları nerede ya? Diğerleri. Bu arada hala renkleri açılmamış ayakkabılarımın. Şuraya baksana. Hala rengi çok kötü hepsi. Nasıl beyazlayacak, nasıl olacak bilmiyorum. Çocuğun yağmur botları nerede acaba? O önceden koşmuş çıkmış bile bahçeye. Bak buralar hep yaprak falan uçmuş gelmiş. Bayağı batık bahçe. Ya da hiç bahçeye girişmeyeyim çünkü yıkarsam kızımın üstü ıslanacak, dışarı çıkarken sıkıntı yaşayacak. Ha bak, bu TV sehpasının çekmeceleri. Botları buradaymış. Bir ara burayı da düzenlemem lazım. Hava acayip rüzgarlı. Bu havada hiç bahçe temizliğine girmeyeyim. Sadece kovayı bir gidip gelip ondan sonra yıkarım. Annem ne buldun aşkım? Aa, ne buldu orada öyle? Uçmuş birinin bahçesinden gelmiş rüzgar gülü. <laughs> O ne anne? Çok mu sevdin? Bayağı sevdi, elinden bırakmıyor bak. <laughs> Sevdiği şeyleri evren rüzgarla bahçeye getiriyor. Geçenlerde de balon çok istemişti. Bahçeye balon uçtu geldi birkaç tane. Kimin balonları hiç bilmiyorum. Neyse şu arabayı çıkarayım ben. Gideceğiz ya. Dur anne. Bebek arabasını çıkarayım üstüne. Hey gidi hey, ne kadar var ya bu çanta, neler gördü neler <laughs> başına geldi kaç sene. Oteller mi görmedi, kadın sığınmalar mı görmedi. Evle ilgili değişiklik bir sene boyunca yapılamıyor maalesef. Bir sene geçtikten sonra eğer Allah izin verirse çamaşır makinemi o diğer storage alanına taşıyacağım.
Benim makinem bu alt tuvalet alanında. Yani burayı kullanamıyorum. En azından buraya taşırsam şuradan bir bağlantı noktası açtırırım ben adamlara. En azından alt lavaboyu da aktif olarak kullanabiliriz. Yazın çok önemli oluyor özellikle kız için. Yani evde bulaşık makinesi yeri var fakat çamaşır makinesi için alternatif bir yer yok maalesef. Niye öyle dizayn etmişler hiçbir fikrim yok. Bulaşık makinesini kaldır oraya çamaşırı koy diye önermişlerdi de tabii ki reddettim. Evde bir ton bulaşık çıkıyor, ben onunla nasıl uğraşacağım, yıka elde bir ton su. Neyse ben bir tane kahve yapayım en temizinde. O cezveye de çok üzülüyorum ben ya. Bayağı ölmüş. Bugün kızımla bebek gününe maalesef gidemedik. Sabah biraz geç uyandı. Ay çok şükür. Ay <laughs> pardon. Hapşurmadan böyle birkaç saniye önce vücut kilitleniyor herhalde. Videoyu durduramadım, parmağım tutmadı. Kahvemi içeyim hızlıca da sonra çıkalım. Bu ay bayağı böyle bir bereketli bir ay. Ev bekleyen birçok kadının evi bu ay çıktı, teslim edildi. Yani kadın sığınmadaydı zaten hepsi. İnşallah Rabbim ağız tadıyla, huzurla, mutlulukla, sağlıkla oturmayı nasip etsin de. Bir saattir poşeti arıyorum, kız üst kata çıkarmış. Hey Allah'ım. Otobüsün kalkmasına 20 dakika var. Buradan diğer köye yürüyerek gideceğim. Valla üstümdeki eşofmanın üstüne şunu giyeceğim. Şarj etmeyi unuttum, şunu yanıma alayım. Kızı tam böyle giydirdim, çıkarıyor ki. Dedim ayakkabılarımı giyeyim. Gitti parkın içerisinde, evin bahçesindeki parkın içindeki suya bir girdi. Tekrar içeri sok, giysini değiş. Yedek kıyafet al. Yani bir 6 dakika geciktik. Rüzgar çok var. İnşallah köye gidene kadar otobüs gitmemiş olur da biner gideriz tertemiz. Otobüs önümden böyle geçti gitti. Kaçırdım. Koştuğuma değmedi. Dalağımı yolda bıraktım resmen. Şimdi önümde iki yol var ya, buradan basıp eve gidip online sipariş vereceğim. Ya da taksi çağırıp caddeye ineceğim. Bilmiyorum, çok yoruldum şu anda. Kızıma bazen soruyorum mesela, diyorum ki ev mi taksi mi, içimden tutuyorum hangi parmağı seçerse ona göre hareket ediyorum. Taksiyi seçti. Şimdi diğer köye kadar yürüdüğüm için burası caddeye biraz daha yakın. 5 pound'a falan götürebiliyor. Taksi çağıracağım. Gün geçmiyor ki bu hayatın sürprizleri benim peşimi bırakmamış olsun. Taksiyi aradım. 25 dakika sonra geleceğini söyledi. Ben o durakta oturup 25 dakika bekleyemem. Bu diğer köyün içerisinde bir tane park var. Dedim hazır buraya gelmişken o parka götüreyim kızımı. Gelmiş olmamızın bir <laughs> manası olsun. Evet, hava rüzgarlı ama sorun değil. Soğuk, üşütecek bir rüzgar değil. Orada güzelce oynar en azından bir 15-20 dakika. Ben de o esnada çok acil olan siparişlerimin online siparişten veririm. Eve gidene kadar da yani bir saat sonra teslim ediyorlar genelde. Eve gittiğimde de teslimatı yapmış olurlar. Kız hem parka gitmiş olur, ben de acil olanları sipariş vermiş olur. Artık 5 pound, 4 pound Sorun olmaz. Az sipariş verdiğim için. Yani şu an demek ki benim caddeye inmemem lazım. Öyle görünüyor. Böyle olması gerekiyorsa demek ki bir bildiği var Allah'ın. Daha bu köyde şu anda Facebook Marketplace'te görmüştüm. Küçük toplar var ya, çocuğun oyun havuzuna koyabileceğini. Onlardan var kadında ve 5 pound'a satıyor 100 tanesini. Hazır buraya gelmişken ve internette burada çekiyorken yazarım. Onu alır giderim bari, eli boş gitmem. Parka gelmek kızıma yarar en azından. Allah'tan yedek şu pantolonunu da almışım. Su geçirmez. Montunun altına şunu giydiririm. <laughs> Bayağı işe yaradı buraya gelmek onun için. Güzelce oynarız. Ne bileyim artık gideriz. Salıncağın şeklinin güzelliğine bak. <laughs> Şurada ben oturuyorum. Kızımla birlikte sallanabiliyoruz. <laughs> Ellerine yine eldiven takmadım. Çorap takmadım. Şimdi de düzüne kaysın bari. Deminden beri yüzüstü iniyordu. İzin vermedim artık. Yürüyerek eve geldik. Kızım da uyudu. Çöp kutusunun üstündeki sticker'a bak bizim. Televizyon dolabı bak işte buraya koydum ben. Ne yapayım? Şu da bizim komşunun çöpü. Götüreyim çünkü o hep benimkini getirip götürüyor sağ olsun. Parktayken online sipariş verdim ama bayağı azalttım siparişlerimi. Çok acil olanları seçtim. Tabii yine bir 4 pound mu 5 pound bir teslimat ücreti çıktı. 4-5 pound'a yakın olan bir ücrete bir şey demem çünkü zaten 2 pound git, 2 pound gel, otobüsle aynı hesaba geliyor. Şimdi kızı burada bırakacağım. Bunun içinde uyusun o. Hava serin ya, uyumayı çok seviyor dışarıda. Doğduğu günden beri bebek arabasında bahçede uyutuyordum. Eskiden de uyutuyordum. Allah'tan evi temizleyerek çıkmışım. Hiç halim yok. Bittim. Siparişler bir yarım saate gelir. Bugün ördek yapacağım. Bir Türk kahvesi yapıp içeyim hazır çocuk uyuyorken bahçede. Öyle göstereyim. Peynir, ceviz, bak bu ördek. <laughs> Bak bu ördek lafa bak. Sütler, sular. İşte domates, soğan, patates, artık bilmiyorum bir şeyler bir şeyler var burada. Bayağı yumurta, bleach. O düşünsene bunların hepsini ben normalde bebek arabamın altını üstünü yanını yöresini dolduruyordum. Ki bu siparişleri ben 2 haftada bir yapıyorum. Neyse ördeği yapacağım. Ben videonun dakikası kalmadı. Bir tane daha video çekerim. Tam kahvemi içecektim, kapı çaldı. Şununla da bir tepsi kadayıf yapayım. Cidden bir haftadır çok canım çekiyordu. Neyse hazır kızım uyuyorken ben de bir kahvemi içeyim bahçede. Sonra yemek yapmaya başlamam lazım uyanmadan, hazır olsun. Şu an saat daha yeni 1. Gün benim için henüz başlamadı bile. Düşünün bu koşuşturma hiçbir şey. Ama bahçeyi temizleyeceğim. Yemek, maması, banyosu, <laughs> oyunu. Yani akşam 9'a kadar full koşuşturma. O yüzden bazen ne canlı yayın yapabiliyorum ne de bazen video çekemiyorum. Neyse Allah sağlık versin de. Hepsi hallolur. Allah'a emanet olun.